Bedevi Arap çöllerinde seyahat eden adama gerektir ki bir kabile reisine ismini alsın ve himayesine girsin. Daha şakilerin şerrinden kurtulup hacatına tedarik edebilsin. Yoksa tek başıyla hadsiz düşman bu ihtiyacatına karşı perişan olacaktır. Çok belli, çok açık, çok kolay. Çocuk bile anlar. Belli. Ama bunu gel kendi hayatımıza koyalım. Bazen bize yabancılar gelirler Allah'ın fazlıyla. Onlara bunu anlatmak için o bize de aynen olur. Ne diyorum? Diyorum siz yurt dışından gelmişsiniz. Ha, havalanda indiniz. Pasaportu gösterdiniz o polise. Polis öyle bir tamam vurdu. Tamam dedi. Girdiniz İstanbul'a. Haydi diyelim içinizde birisi pasaportsuz gelmiş. Kaçamak girdi İstanbul'a. Sen İstanbul'da yürürken öyle rahat. Türkiye hükümetinin, Türkiye devletinin ben himayesindeyim. Pasaportuma bak. Ama o kaçamak gelen insan öyle her zaman korku içinde. Polis geldi. O uzaktan polis gördü. O, o, o. Her zaman böyle. Niye? Çünkü şeysiz, kaşasız. Pasaportu kaşasız. Bitti. Veya pasaportsuz. Demek biz o zaman ki Bismillah dedik. Suyu içtik veya elimize aldık veya eve veya işe gittik. Biz Allah'ın zimmetindeyiz. Yani Allah'ın himayesindeyiz. Nasıl o pasaporttan buraya girdi, tamam oldu, bitti. O Türkiye devletin himayesinde. O yabancı hasta olursa nereye gider? Kendi ülkesine mi gider? Yok. Yine hükümetin, devletin hastanesine gider. Okulu varsa, çocuğu varsa okulu, hükümetin var. Öyle. Demek Bismillah dediğimiz zaman Allah'ın Subhanahu Teala zimmetinde ve himayetinde oluruz. Bu çok e, e, belki de teorik bir şey geliyor bize. Yani çok teorik değil mi? E doğrudur. Geçiyoruz. Bunun şahidini bir sefer Irak'tan birkaç şey hocalar gelmişlerdi. Biz anlatıyoruz bunu. Öyle teorik anlatıyoruz tabii. Birisi oradan elini kaldırdı. Dedi hocam, buyurun. Dedi ben hocayım. Camide namaz kılıyorum. Sabah namazına gittim. Namazı kıldım.
Namazdan çıkarken orada işte Irak'ta bilirsiniz kargaşalar oldu. on dört kurşun bana çaktılar. on dört. on ikisi bu karnıma. Geri geri geldiler. İkisi de elime. Allah Allah. Sonra diyor beni hastaneye götürdüler. Hastanede de babam geldi falan ilahir. Özetleyelim. Diyor, bir uyku aldı beni. Baktım Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Elini diyor sürdü. Öyle o on iki kurşun yerine elime de iki kurşun vermiş. Onun yerine hiçbir incik kalmadı. Hiçbir incik. Oğlum dedi seni öyle kurşuna dizdiler. Ne dedin? Ne diyordun? Dedim ya Resulullah diyordum. La ilahe illallah Muhammed Resulullah. Dedi oğlum işte ben de sen, seninle beraberdim orada. İşte bu, bu misal yani bir misal. Bu hikaye değil. Bu doğru adam kendisi konuşuyor bunu. Şimdi demek ki insan Bismillah dediği zaman Allah'ın zimmetinde oldu, bitti. O beni himaye eder, bitti. Nasıl himaye ederse eder. O bilir. Ve kurtarır inşallah. Dünyada kurtarılması, ahirette kurtarır inşallah. Yani o kadar üstad orada diyor, ne büyük bir bereket. Bitmez bu bereket. Hakikaten bitmez.